Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Build a Plane oynayacağız. Yani uçak yapıp uçurmaya çalışacağız. Bu oyunu şu an 40.000 kişi oynuyor ve merak ettim, acaba niye 40.000 kişi bunu oynuyor? Ama öncesinde video like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi ne oluyor kral? Parçaları satın al. Oo. 100 dolar param varmış. Blok. Bir adet aldım. He, aldım bir bloğumu. Ha, buna koyuyorum. Şuraya mı koyayım? Dur kral, niye koyamadık? Heh. Oh yes. Ha, eksik parça o muydu? Oha, uçur. Oha, uçuyoruz. <laughs> Oha. Oha bebeğim. Bebeğim dur. Havalan havalan havalan. Ay atladım. Ya atladık ya. <laughs> Uçaktan atladık ya. Lanet gelsin, uçaktan atladım ben. Millet gidiyor. Evet, return diyelim. Abi uçağımızdan atladık ya. Bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Launch. Hadi bakalım gidiyoruz. Güzel. Starter pack varmış. Ay dur gidiyoruz dur. 4 best fuel. 50 Robux. Bir şey 450 Robux value. Tamam, bye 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 bye. Yes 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 yes. Hızlı hızlı la, düşüyoruz la, düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Oo bebeğim düşüyoruz düşüyoruz. Heh. <laughs> Bir şeyler satın aldım ama hiçbir fikrim yok. Şu an tırt bir şeyler de almış olabiliriz. Aa, ha. Oh yes. Nereye kadar geldim? Oha, 164 para geldi, güzel. Şimdi bu ne? Best fuel. Click place your block. Better wings desek. Şöyle şunu koysak. Better wings bir de şöyle olsa. Daha iyi kanatlar koymuşuz. Daha iyi şey ucuna. Şöyle mi yapacağız? Şöyle yapalım. Ha dur. Şöyle yapacaktık. Ortaya ortaya. Evet evet, ortaya ortaya. Ortaya yapabiliyor muyum? İki kanadın ortasına. Bebeğim. Ha, şöyle olsun, sen gel. Ya sen gel, seni yanlış yere koyduk. <laughs> Sen gel. Tamam, blok varmış. Tamam. Şimdi biz bu arkadaştan ne alıyoruz tam olarak? Seed, fuel can, better fuel, best fuel almışız. Oo bebeğim. Bundan varmış. Better wing. Tamam. Propeller, better propeller. Başka da yapacak bir şey yok ki. Tamam, best fuel'den de ekle şuraya. Nereye ekleyeceğiz? Ha koyduk. Tamam, şimdi uç bakayım. Oha! <laughs> Oha bebeğim. Gidiyoruz. Git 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 git. Git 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 git. Hadi bakayım. Aa, düşeceğiz mi? Düşeceğiz mi? Düşeceğiz mi? Aa, az daha düşecektik. Ay düşüyoruz. Ay iplere takılacağız. Ay şu aradan nasıl geçerim acaba? GTA'daki gibi geçebilir miyim? Aha. Michael'ı biliyorsunuz. Sürücülük şey uçak pilot <laughs> okuluna göndermiştik. <laughs> Bayağı da iyi geldik ya. Oha Nes. <laughs> Oha. Çok iyi geldik bebeğim. Öldük. Ne kadar paramız oldu? 378. Oh yes. Şimdi böyle mi olacak bu oyun? Bu böyle mi? Ben mesela daha çok blok koyarsam daha kötü olmaz mı ya? Ne bileyim, bilemedim ki ya. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle olsun. Şöyle şu ucuna, şöyle iki tarafına da aç şöyle. Tamam.
Hatta uzat biraz daha. Uzat uzat uzat. Okey. Başka ne yapabilirim? Şimdi başka bir şeyler daha satın alabilirim o zaman. Gel bakayım buraya. 500. Oo. Bunlar pahalı. Şunlar ne kadar? 5, 6 tane. Tamam, bizde blok azaldı biraz. Bir tane koltuk mu alsak? Bir tane koltuk alalım. Gel benimle şimdi. Koltuğumuz şurada durabilir. <laughs> Gayet güzel uçak olmadı mı ya bu? Şunu keşke değiştirebilsem. Grab a block. Click a block to pick it up. Aa, aldım, dur. Tamam tamam, varmış, alma varmış. Oh yes bebeğim, çok güzel oldu. Bak şimdi adama benzedi bu uçak. Tamam. Aa, şunun yerine şu koltuk şuymuş ya. Tamam. Şunu al. Şimdi ne koyacağız? Driver seat. Heh, şuraya koy. Tamam, güzel. Şu yakıtlar kalsın. Bence bu yakıtlar kalsın. Hatta şu da kalsın. Şu da kalsın. Şu da şöyle olsun. Oo. Tamam, şimdi abicim senden ne alabilirim? Wing. Better wing. Şundan birkaç tane alsam ne olur ki ya? 1, 2, 3, 4 kanat daha gelsin. <laughs> Aa, 2 tane alabiliyorum. Alamadım daha devamını. Şöyle olsun. Arkası da şöyle olsun. Kargo uçağı gibi. Tamam, başka alabileceğim bir şey var mı? Hiç stok kalmamış. Propeller. Ha, 2 tane daha alalım. 2 tane de motor aldık. Niye aldık bilmiyorum ama yapacağız bir şekil. Tamam, o da şöyle olsun. Nasıl olsun ya? Nereye koyacağımızı şaşırdık. Nereye koyabilirim? Ha, şuraya koyabilirim. Oh yes bebeğim. Oh yes, müthiş oldu. Müthiş müthiş müthiş. Uç. Launch uç. Uç, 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 uç. Oha. <laughs> Bayağı iyi gidiyoruz ama yakıt bitiyor ya. Abi senin yakıt bitmese var ya, üf ne gideriz biz. Haydi bakayım. Takılma takılma takılma. Tamam güzel. Şöyle Kapadokyaların aralarından geç. Kırmızılar can mı götürüyor? Ha, kırmızılar can götürüyormuş. Ben onu bilemedim ya. Tamam tamam, baştan baştan. Baştan ben sadece denedim. Testti bu, test. Tamam, şu an pilotunuz konuşuyor. Kaptan pilot Mert Çağlar Gültaş'la beraber uçuşumuz yaklaşık 20 saniye sürecektir efendim. Hava güzel açıklı. 100.000 feet taraflarında. Yes, ay, düşersek ölürsek hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şeyler de açılmayacak zaten. Can kilidi man kilidi hiçbir şey yok. Yelekler de yok zaten. Öyle gideceğiz. Düşersek hepimiz öleceğiz. O bayağı iyi geldik. Oo, bir de şimdi düşme evresi. Tamam. Bir şey diyeceğim. Böyle bir dünya falan var mı? Atlama dünya. Hani başka bir dünyaya geçme gibi bir şey var mı? Oo, bayağı iyi gitti. Yo. Abi yakıt bitti. Bak bir yakıt bitmesi kadar daha gittik yani. Oh yes. Tamam. Çok güzel oldu. Harika oldu şu an. Şimdi 725 paramız var. Abi ha, bu bir dakika sonra yenilenecekmiş. Tamam. Bir stok var. Misil mi? Abi misili ne yapacağız ya? Millete roket mi atacağız? <laughs> Misil var. Boş ver misili falan. Better propeller. Bir tane al. Al bir tane. En iyisinden. Canım benim şunun tepesine as. <laughs> Çok ucube oldu ya bu. Niye böyle ucube oldu ya? Yakıt al bol bol. Better fuel, best fuel. Better fuel, best. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Bu Better wing var bir tane. Alamıyoruz ki. Tamam, bir posta daha uçup geliyorum o zaman ben. Pilotumuzun görüş açısı da bu şekilde. <laughs> Pilot hiçbir şey göremiyor şu an. Bu ne abi, her yer pervane. Oha, böyle sürmek çok eğlenceliymiş. Hayır, çarpar mıyız? Çarpmadık bebeğim. <laughs> Hadi bakayım. Şimdi 500-600 paramız var. Yeni bloklar gelmiş. Ne kadar? Bu ne alabilirim ben? Blok alabilirim. Better fuel, wing alabilirim. Better wing. Bir sürü kanat alsak ne olur acaba ya? Aa, bir sürü alamıyoruz ki. Tamam, best fuel almayayım. Better fuel alayım. Şunu da alayım. Fuel şunu da alayım. Kalanların hepsini alayım ben ya. Tamam. Propeller al. Tamam, çok ucube bir şey çıkaracağım şimdi ortaya. <laughs> Hadi bakayım, bir de blok al. Bloklar bitiyor. Tamam, şimdi. Fuel can. Üstüne koyabiliyor musun? Koydun. Koydun mu? Koydun. Şöyle koydun mu? Koyduk. Better fuel'lerimizi de nereye koysak ucube uçağımızın şuralarına yerleştirsek. Süper olur. Sonra iki blok daha eklesek şuralara. Biz oraları kiler gibi kullanacağız artık. Tamam, iki tane kanadımız var. Kanadımı kırdılar, uçamadım ana. Tamam, bu da buraya. Oh yes. Gerçekten çizgi filmlerdeki gibi bir uçağımız oldu ya. Oo, motorumuz da var, doğru bebeğim. Çift motor, çift motor. Her yere çift motor. Tamam, şimdi bakayım bundan nasıl uçuyoruz. Gönder gelsin. Oo, sanki iyi gideceğiz gibi. Bir şey diyeyim, şu yakıtlardan dolayı çok iyi gideceğiz gibi duruyor şu an. Tamam. Oh yes. Oh yes. Abi 40.000 kişi neden bunu oynuyor anlaşıldı. <laughs> Çünkü çok eğlenceli. Tamam. Geç aradan. Okey. Tamam, şimdi bir de yavaştan düşmeye başlasak. Nerede düşeriz? Oo, şu karşıdaki kemerlere kadar gidememiştik mesela. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet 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 evet. Oha. Bayağı ilerledik. Buralara kadar geldik. Ha, bir şey diyeceğim, duvar var. Aa, duvar var ya abi. <laughs> Duvara çarptık. Şimdi 10.000 paramız var. Neler alabilirim abi? Yenilenmemiş ki. Neyse, bir tane Better Propeller al. Ver. Başka Better Wing al bir tane. Bir şey kalmamış ha. Best Fuel'dan bir tane al. Tamam. Şunları bir yerleştirelim. Bir dakika sonra yenileri gelecek. Oradan tekrar devam ederiz. Şimdi bloğumuz var bir sürü. Bir sürü bloğumuz var. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Yana açabiliriz uçağı. Bence de yana doğru esnemesi çok okey yani. Better Wing. Şimdi bunları da şuraya koy. <laughs> Yakıt tankının üstüne şöyle güzel bir... Aa, bir tane almışız kanat. Neyse, bir şey olmaz. Bir tane de motorumuz var. Onu da şöyle ortaya koyalım. Tamam, çok iyi. Şimdi ne yapabilirim? Best Fuel. En iyi yakıttan var. Onu da şuraya dizelim. Bu sefer geçebilir miyiz? En ufak fikrim yok. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. Aha, yeni eşyalar gelmiş. Şimdi abi toplayacağız. Şurada aha gelmemiş. İyilerinden gelmemiş. Neyse, ver, dandiklerinden var bari, ver ver, lanet olsun. Hiçbir şey gelmemiş ki abi. Rare'mış bunlar hep. Tamam, better fuel. Fuel can. Blok ver bari biraz daha. Tamam. Şimdi ben bu arada başka sorulara da geçebilirim. Better.
Koy better. Kanat. Şunun yanında kanat yoktu. Şuna bir kanat saplayalım. Aha. Tamam. Kötü oldu o kanat ama olsun. Propeller. Şöyle bir tane daha motor. Okey. Bir tane yakıt. Yakıt şurada dursun tepede. Heh. Şöyle dursun. Okey. Haydi bakalım gidiyoruz. Haydi abim. Şurada bir tane düşman var. Aa, harita mı değişmiş? Harita değişmiş. Her serverın haritası farklı mı? Aa, daha deminki yer burası işte. Oha. Checkpoint mi var yoksa? Aha anam, top atıyorlar. Top attılar. Kafama top attılar. Bir saniye. <laughs> Galiba checkpoint var. Aynen. Artık oraya geçtiğimiz için sanırsam checkpoint mi oldu, ne oldu bilmiyorum ama kafamıza top attılar dayı, ne oluyor? Gazla gazla. Gazla şöyle şundan üstünden gazla. Aa bebeğim atma. Oho, çok hızlı gidiyorum ben bu arada. Niye bu kadar hızlıyım bilmiyorum. Uç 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 uç. Evet, oh yes, buraya da geçtik. Aa, bir daha top atacaklar. Kafama top atacaklar şimdi, kafama atacaklar. Dur. Aa, aa. Tamam. Oh. Top atma merasimi geçti. <laughs> Çok iyi değil miyiz ya? Abi bir şey diyeceğim. Ay şunu da geçer mi? Geçer mi baba? Oh yes. Aa, kafama geliyordu. Lan dikkat et, kafama gelecek. Tamam, burayı da geçemeyeceğiz. Belli ki. Aha, duvara tosladık. Ben o zaman server server gezeyim. Çünkü buradakiler çok kötü şeyler. Ya burada da çok kötü şeyler var ya. Abi yenilendi yine berbat. Bak sesim içime kaçtı. Bu ne? Hiçbir şeyin stoğu gelmemiş. Hayda. Fuel can al bari, al. Bilmiyorum, al şunları da al. 9000 parayı da ne yapacaksın artık? <laughs> Eve götürürüz. Tamam, şunun üstüne diz. Hatta dur, şu arkayı diz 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 diz. Şöyle diz. Oh oh. Yakıt bolluğu var. Oh. Ucuza gördük, yakıtları aldık. Bir tane daha motor. Tamam. Ya bir tane de kanat. Şunun arkasına şöyle açalım kanadı. Hatta şunun ucuna mı açsak? Ucuna koyabiliyor muyum? Koyabiliyormuşum. O ucuca ekledim. Tamam, çirkin oldu biraz. Yan oldu ama olsun. Şimdi uç bakayım abi, bir sürü de yakıt ekledim yani. Bayağı bir ileri gitmemiz lazım. Oh yes bebeğim. Biz zaten yakıt taşıyoruz şu an. <laughs> Yakıt taşımasak da aslında daha hızlı gideriz de. Yakıtları taşıyoruz. Oh yes, tamam. Süper. Çok gerildim şu an. Aşırı gerginim. <laughs> Ay kafamızı vuracaktık az daha. <laughs> Oh yes. Tamam, ikinci deliği mi geçememiştik? Ha, burayı da geçmiştik. Düşüşe geçtik. Düşüyoruz, düşüyoruz. Sakin olun arkadaşlar, düşüyoruz. Düşersek de öleceğiz zaten belli ki. Hiçbir şey de yapamayız. Vurdular. Havada vurdular beni ya. Uçamadım anne. Yeni ürünler geldi. Bakayım ne gelmiş. Abi hep dandik şeyler geliyor ya. Biz şanslıymışız demek ki. Daha demin Better Propeller falan gelmişti. Ne gelmiş? Bir tane kanat gelmiş. Abi daha iyi uçuşlar yapmak istiyorum. Stok yok. Yani sinirlerim bozuldu şu an. Tamam. Şöyle yapalım. Şunları da koyalım bakalım nereye kadar gidiyoruz. Koy Better Fuel.
Koy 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 koy. Abi yakıt taşıyoruz zaten ya. Şuna bak, yakıtları alsak zaten uçak kendini salıp gidecek yani. Ne? Coming mi? Ne coming ya? Ha, millet konuşuyor. Okey tamam. Ben de bana geliyorlar sandım. Tamam güzel. Şuraya koy motoru. Bir tane de kanat. Ha, şu uç kanat yoktu değil mi? Şunun ucuna ekle. Heh. Hadi bakalım, umarım bu sefer çok güzel uçuş gerçekleştiririz. 3 2 1 kaçıyoruz bebeğim. Haydi bakalım. Oh yes. Galiba bu sefer iyi gideceğiz gibi. Aha. Tamam. Gazla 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 Nasıl ölüyorum abi ben, siz neymişsiniz ya? <laughs> Şuna öyle bir eğim olamaz yani. Nasıl kaçacağım ben? Yukarı aşağı da yok. Şuradan şöyle geleceğim üstünüzden bebeğim. Kaç. Tamam okey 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 okey. Şöyle geldi baba, şöyle yılan yaptı kendini. Oh yes bebeğim. Şimdi şurada bunları çıldırtacağım. Aynen vurdunuz kankalar. Kankaleytalarım benim. Oh yes. Tamam. Şuraya geçmiş miydik önceden? Hiçbir fikrim yok. Aha düşüşe geçtik. Ha, düşüyoruz. Düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Düşüyoruz ama bence çok iyi bir uçuş gerçekleştirdik. Oh yes. Bayağı ilerledik. Aha burada kesin kafamıza vururlar. Bizi evimize gönderirler. Ne dedim ben? <laughs> Ama çok iyi uçtuk.